Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz JüpiteR. Temu, Temu alışverişi. Bu videoda gördüğünüz hiçbir şey reklam değildir arkadaşlar. Hadi başlayalım. Sıradaki videoda Dyson. Ne Dyson? Kazan doğur diye döndü bu. Bu yeni peruklarımdan bir tanesi. Gösteririm şimdi. Bu da bir peruğum. Doydum artık. Vallahi peruğa doydum yani.
Doydun mu gerçekten? Emin misin?
Evet evet artık doydum. Ondan sonra şu şekilde fantezili maskeler. Fantazili. Bak bu tilki maskesi. Ondan sonra bu böyle bir maske. Kafamdakinden yandım şu an. Şey, Sago'nun e, Maskeli Balo şarkısı Forever geldi şu an aklıma. Taçlı. Bu da böyle. Bu da diğer türlü. Tabi bundan yıkanması lazım. Aa! Sineklik. Balkona yazın falan diye sineklik almıştım. Resimde çok büyüktü bu arada, şaka bir yana. Burada küçücük. Acaba çalışıyor mu? Yani. Bayağı küçükmüş. Şarj etmeden bilemeyiz tabii. Şuradan bir şarj edeyim. Hı. Sinekler gelip zıt oluyormuş. Öyle duydum ben. Ondan sonra on sekiz. Ya, bunlar güllerim. Göstereyim güllerimi.
Niye siyah?
Siyah ve beyaz. Balkon beyaz ya. Normalde saf siyahını alacaktım. Onlar çok hoşuma gitti. Siyahtan çok lacivertimsi. Resmini çekelim.
Şimdi balkonu dizayn edeceğim için balkona koyacağım eşyalar bunlar. Hani bunlar yerleştirmeliydi? Bu da içine eşya konulup e, banyoda kullanılmak için. Ama bunun altına böyle yapıştırma olduğunu bilmiyordum ben. Yo, değilmiş. He, şunu yapıştırıyoruz, gene şunu sokuyoruz. Göstereyim bir tanesini. Hı. Şimdi şurası da içinde... Sen ne yapıyorsun? Duvarla mı yapışacak acaba? Hı. Buldum. Bunu böyle işte dolabın alt kısmı ya da çekmecenin alt kısmı olarak düşünün. İstediğin zaman çekip takabiliyorsun. Ufak tefek şeyleri koyabilmek için de. Tabii daha böyle güzel yani. Yine de kötü değil tabii. O fiyata çok iyi. Ondan sonra bu tırnak yapıştırma. Bunlar karanlıkta parlaması lazım normalde ama şu an parlamıyor gibi. Deneyeceğim. Bana ne parlamıyor. Ana tırnaktan bir tane daha söylemişim. Ondan sonra Aa! Geldi. Daha güzel bekliyordum. Neyse bu da olur. Yani bu bildiğin süslük, küllük gibi bir şey ya. Şöyle. Çok tatlı duruyor bu arada. Ben sevdim. Şöyle yakından göstereyim. Sevdim ama çok değil tabii. Bak şu kısım mesela belli olmaması lazımdı, belli. Ve şöyle yapınca yapışıyor. Düşecek büyük ihtimalle. Şuraları kaymış. Ne kadar almıştım hatırlamıyorum şu an. Tabii Türkiye'deki kadar pahalı değil. Türkiye'de almak istesen şu anda hani rahat beş yüz altı yüz lira bir maliyet istiyorlar bunlara. Benim aldığım da taş çatlasın seksen lira falandır.
<clears throat> Ne kadar işe yarayıp yaramayacağı hakkında hiçbir fikrim yok. Bu sadece e, aslında iyi bir şey de değil ama bu arada ısı veriyor. U V ışıncı. U V değil ya. Tırnağa yapıştırdığım zaman tırnağın güzel bir şekilde kuruması için. Niye cıklıyorsun? Seroş. Bu da böyle delikanlı işte. Ne diyeceksin? Hı. Tabii denemeden. Abi naylon muymuş lan bu? Şimdi ben çiçekleri sulamayı unutuyorum. Bunların da içine su ekliyorsun. Çiçeklerin dibine koyuyorsun. Kendi kendine şıvey şıvey suluyor. Bizimkiler şu an çok eğleniyor. Kendimi talk show yapıyor gibi hissediyorum. Bence çok tatlı değil mi? He, sulayacaksın, koyacaksın. Ölmüş çiçekler anne. Niye bakıyorsun öyle?
Hepsini suladım.
He? Ben de suladım. Dün. Çok komik.
Varlık işte böyle bir şey demek ki.
Maşallah maşallah. Bu ne bu? Küçücük bir şey göndermişler bu. Oğlumun şeyi gibi. Neyse bunu da böyle duvara yapıştıracağız. Bunu da böyle yapıştıracağız. Çiçekleri de bunun içine sokacağız balkona. Bu bunu nah taşır ama bu metal. Hayret bir şey metal göndermişler. İyi kilo alıyor ne Emoç. Bunun yırtılsın Emoş. Ben de başak geçiyor. Sonra geldik diğerine. Son. Ana cibindirik gelmiş. Artık şurayı rahat açabileceğim. Ondan sonra ah dediğim askılık.
Anne. Şık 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 şık.
Değil mi?
Heh.
O askılara hangi insan yerleştirecek, hangi insan çıkartıp alacak?
Şey ya, yan tarafa söyleriz.
Peki ona da üşenirsin çocuğum.
Hadi canım. Şöyle güzel domalayayım da. Hı. Şöyle güzel kalkayım. Bak şunu çok merak ettim arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de neredeyse bin lira. Temu'da yüz mü yüz elli liraya mı ne aldım? Yalan olmasın. <laughs> Ne çıkacak acaba? Abi dalga geçiyorsun ya. Şimdi alt kütlesi bayağı bir gerçekten ağır. Mami ile birlikte sunacağız şimdi. Ne diyorsun? İşe yarar mı? İçinden bu çıkıyor. Sonra bunu buna çeviriyoruz büyük ihtimalle.
Işık mı?
Işık değil. Bu kadar küçük ışık mı olur aşkım? Sanırım Max bu kadar uzuyor gibi hissettim. Tripod ya. Hı. Ve <clears throat> ve e, ürün Türkiye'dekiler gibi böyle oturtup takılmalı değil arkadaşlar. Bildiğiniz vidalı tarzda. Bunun daha sağlam olacağını düşünüyorum. Şimdi ürünü göstereceğim. Diliyorum telefonu da taşır. Biraz çünkü şu başlık kısmı bana çok küçüğüme geldi. Hemen bir deneyelim. Heh.
İyi bu arada. Hafif de şöyle eğeriz. Heh. Yok. Düşme vesaire yok. Zaten önde de engel vermiş, şimdi gördüm. Onun dışında hemen geliyorum, yakından bir update edelim ürünü. Şimdi alt kısmı böyle. Zaten hepsi vidalı. Tırnaklarıma kusura bakmayın şu an. Üst kısımda böyle. Allah aşkına bu aseton nerede? Yeni T V botumuz. Ah! Şeyler geldi. Balkona. Çubukları tutması için ama önce kenarları yapmam lazım. Bu da arkadaşlar hani yeri süpürüp sildiğimiz eşyalarımızı böyle buraya koyuyoruz. Bunlar dik bir şekilde duruyor. Sonra Emoş geliyor, onun üstünde halay çekiyor. Ondan sonra ah işte gözümün çiçeği, seksen altı bin beş yüz yere aynı ürünü koymaktan çok sıkılmıştım. Biliyorsunuz benim bitmek bilmeyen tripod sevdam. Ama ne yapalım, işimiz bu be dayı. Güzel, kaliteli bir şeye benziyor. Ama önemli olan telefonu...
Tutması.
Yanlış yaptığım bir şey mi var acaba? Bu da yüzeye yapıştırılıyormuş kaymaması için. Hı. Çok beni tatmin etmedi. Hı?
Bu benim hoşuma gitmedi. Hmm, evet. Ürün de bu. Markası vesaire hiçbir fikrim yok. <clears throat> Allah'tan bir tane daha almıştım. Ya ne gülüyorsun ne? Hı. <clears throat> Bu da bir acayip. Bunda da bu şekilde çeviriyorsun. Hı. Buradan da sıkıyorsun arkadaşlar. Kenar çıkık ay. Bunlar ne işte nine nine. Bizimle diyal. Bunların ikisi. Bunlar fotoğraflanacak. Video kaydından alacağım. Vereceğim. Kötü bu. Beğenmedi. Çünkü bunu beğenmedi. Bu cırt cırt kabloları birbirine bağlamak için. Ondan sonra şunlar kapı kilidi. Nasıl bir tanesini göstereyim. Şimdi bizim kapı kilitlerimiz yok. Heh. Bunu kapıya takıyorsunuz. Ben de bilmiyorum nasıl oluyor. Ama bunu size göstermeden yapamam. Sizi de alırsam buranın şekli bozulacak. Dur bunu en son deneyeyim. Zaten bitmiş. Şu, şu arkadaşlar. Bunlar kalsın. Şu cırtlı. Tam değiştirilecek başka bir ürün var mı? Yok. Şunu at. Bu hoşuma gitti.
Bu da sineklik. Yani etrafında cırtı var diye duy-, görmüştüm ama aynen var. üç paket var. Bu <clears throat> zaten şu an resimde gördüğünüz gibi kenarlara yapışıyor. Bu da üzerine direkt konuyor. Ben beyaz tercih ettim. Ya bundan da geçemez herhalde. Daha geçerse de helal olsun. Gelsin buyursun soframıza otursun. Azimli sıçan duvarı delermiş. Azimle sıçan. Evet, bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tahminen burası ne kadar tutmuştur? Aşağı yorumlarda mutlaka fikirlerinizi bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum. Muah! Görüşmek üzere. Dyson videosuyla karşınıza tekrardan geleceğim.